Bu da bizim bel bölgemizi, özellikle böbreklerimizi ve idrar yollarımız kısmını ısıtacak kemer.
Şöyle kameramıza doğru gösterelim.
Cihazla birlikte.
Bu bizim belimizi ısıtacak.
Siz de, evet, sizin belinizi ısıtacak, organlarınızın daha kolay salınım yapmasını sağlayacak.
Bakalım organlarımız daha kolay nasıl bir salım yapacaklar bu uygulamayla.
Buradan sıcaklığı seçebiliyoruz yani belin. Biz bunu normal medium olarak, yani orta sıcaklıkta yapacağız. Eğer rahatsız ederse veya az sıcaklık olursa bilgi verin. Hem yükseltebiliriz hem de düşürtebiliriz. Bununla birlikte yine bileğimize bir bant bağlayacağız. Bu da bizim güvenliğimiz açısından. Eğer diyelim ki işte nabzımız hızlı atmaya başladı, cihaz otomatik olarak kendisini kapatması için yine bir güvenlik bandımız var. Heyecanlanan kişiler olabiliyor. Cihaz da bizim sağlığımızı koruması açısından otomatik olarak kapatıyor.
Yani bu sıvıdan kalp atışlarımın durumunu anlayabiliyor.
Evet.
Peki bu ayak detoksun amacı ne?
Şimdi bu ayak detoksun amacı zaten şurada yukarıda bir liste görüyorsunuz. Bizim vücudumuzun içerisinde artı yüklü iyonlar dediğimiz, yani toksinler, işte yağlanmalar, sigaranın bıraktıkları egzoz gazları, çevre kirliliği, daha çok besinlerden kalan bazı besin artıkları var. Bunlar vücudumuz bunları tamamen sindirememekte veya tamamen boşaltamamakta, dışarıya atamamakta ve zamanla bunlar hastalıklara ve bir sürü problemlere neden olmakta. Bu cihaz yeni geliştirilmiş bir cihaz. Vücudumuzdaki bu bütün artı yüklü iyonları üretmiş olduğu negatif iyonlar sayesinde vücudumuzdan ayak altındaki aktif refleksoloji noktalarından suya çekerek boşaltım yapmasını sağlıyor.
Nerede üretilmiş bu cihaz?
Bu Japon teknolojisi, fakat 2003 yılında iki tane İngiliz bilim adamı iyon teknolojisi konusunda Nobel ödülü aldıktan sonra böyle cihazlar çeşitli firmalardan tarafından geliştirildi. Bizim firmamız Japon, biz Japon cihazlarını kullanıyoruz ama tabii Çin cihazları da var, İngiliz cihazları da var. Bizim kullandığımız Japon cihazı.
Peki bu anladığım kadarıyla şu an Maranki'nin uygulamasında zaten kanın temizliği söz konusu.
Maranki Hoca'nın uygulamasında öncelikle bağırsak sistemi, özellikle kalın bağırsağımız ve onun akabinde de karaciğer ve safra kesesi arınması yapılıyor.
Bu ayak detoksu da aynı şeye istinaden çözüm olarak söylediniz galiba. Bunun farkı ne?
Şimdi ayak detoksu her eve yönelik olarak geliştirilmiş ve biz burada bunu tanıtım amacıyla ve arınmaya katılan kişilere destek amacıyla iki defa uyguluyoruz. Ama normalde sağlıklı insanların bile yılda en az 15 defa bu uygulamayı yapması gerekiyor. Vücutlarını daha temiz hale getirebilmeleri için. Tabii bazı kronik ve ciddi rahatsızlıklı olan kişiler en az 30 defa veya 40 defa bunu uygulamalı. Bu ama evlere yönelik geliştirilmiş, herkesin kullanabileceği tamamen sanki denizde yürüyormuşsunuz gibi deniz dalgalarının vermiş olduğu köpükler dünyada en çok eksi iyon üreten yerlerdir. Bu sanki devamlı denizde yürüyormuşsunuz gibi bu dalgalarda vücudumuzda eksi iyonu.
Şimdi birazdan köpükler mi olacak yani?
Yok, bu şöyle söyleyebilirim. Cihaz 10 dakika boyunca eksi iyon veriyor ve ben dikkat ederseniz sizin ayaklarınızın bulunduğu suya tuz katıyorum. Buradan da cihazdaki tuz oranını takip ediyorum. 1,5 ile 2 arasında getirmeye çalışıyorum bunu. Bu da şunun için, bizim biliyorsunuz iç sıvımız yaklaşık %70'in üzerinde bir sıvı var bizim bedenimizde. Ve o suyla bu suyun iletkenlik oranını aynı yapmaya çalışıyorum. Yani biliyorsunuz bizim idrarımız tuzlu, terimiz tuzlu. Ve leğendeki bu şebeke suyunu da o tuz oranıyla aynı getirmeye çalışıyorum. Bunun akabinde aynı olmasıyla birlikte eksi iyonlar bizim ayak altından vücudumuza girebilecek ve vücudumuzdaki artı iyonlara yapışarak onlarla birlikte suya tekrar çıkıp bizi bu toksinlerden temizleyebilecek.
Bizim vücudumuzda fazla olan hep artı iyon mudur?
Fazla olan ağırlıklı zarar verenler hep artı iyonlardır.
Biz de eksi negatif zannettiğimiz için efendim <laughs> negatifler.
Eksi iyonlar artık çok kullanılıyor. Özellikle işte bunu görebilirsiniz. İnfrared teknolojisi olan işte bazı firmaların sobalarında her şeyde kullanılıyor artık. Çok önemli.
Yani eksi iyiymiş, artı efendim burada
Yüklü iyonlar.
eksi yüklü iyonlar iyiymiş. Sağlık açısından artı yüklü olanları da böyle vücuttan atmak için böyle cihazlar geliştirmişler efendim. Ne kadar sürecek?
Yaklaşık yarım saatlik bir uygulama. Bu bizim kan dolaşımımıza bağlı olarak süregelen. Çünkü bir sağlıklı ve yetişkin bir insanın yaklaşık olarak tüm bedenindeki kan dolaşımı 20-22 dakika arası sürüyor. Çocuklarda ise 10-12 yaşlarındaki çocuklarda ise 10-15 yaş arası çocuklarda daha hızlı ve aktif bir kan dolaşımı olduğu için onlara yarım uygulama yapıyoruz. Yani 15 dakikalık bir uygulama onlar için yeterli oluyor. Ama sağlıklı bir insanın 30 dakikalık uygulama yapması şart.
Peki bu suyun içine giren insanlar şimdi ilerleyen dakikalarda farklı bir şey hissediyorlar mı ya da farklı bir oluşum olacak mı? Böyle sabit mi oluyor?
Yani şimdi tabii suyun renk değiştirecek. Suda oluşan renklere göre de sizin vücudunuzda hangi bölgelerin temizlendiğini anlayabileceksiniz. Şimdi diyelim ki sarı yeşil olursa idrar yollarınızda kirlenme olduğunu, daha fazla artı yüklü iyon olduğunu anlayacaksınız. Çünkü dolayısıyla eksi iyonlar nereye gider? En fazla vücudunuzda artı nerede varsa orayı temizler. Yani sırasıyla 15 uygulama neticesinde her bölgenizi adım adım temizliyor. Ama oluşan suya göre de işte biz tanımızı koyabiliyoruz. Yani vücudunuzda hangi yerin daha kirli olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Bir çeşit tanı koymaya da yaradığını söyleyebiliriz o zaman. Neydi işaretler? Şimdi önden öğrenelim. <laughs> Sarı olunca ve yeşil olunca.
Zaten şurada göstergesi
Ha, burada mı? Onu alabilir miyim acaba? Mümkün mü? Böylece efendim bu suyun rengine bakarak nasıl sonuçlar alacağımızı biz de görmüş olacağız. Sarımsı yeşilse efendim toksik ve artık madde bölgeleri, böbrekler, mesane, boşaltım sistemi organlarında bir sorun varmış. Böbrekler ya da idrar yollarında problem olduğu, prostat veya kadın hastalıklarına denk geçiyormuş. Turuncu olursa eklemlerde toksin birikimi, Özellikle sanıyorum kahverengi olması sigara içenlerde mi var?
Evet,
Değil mi? Çünkü ciğerlerde toksin birikimi var. Siyaha dönüşürse eğer bu, karaciğerde ciddi toksin birikimi olduğu ve ağır metal yoğunluğu olduğu, hatta aşırı alkol tüketiminin olduğunun bir göstergesi, astımın da aynı şekilde bir işareti oluyormuş sevgili izleyenler. Yine yeşil, eğer koyu yeşil olursa sindirim sisteminde bir problem olduğunu, safra kesesinde de toksin birikimi, kardiyovasküler sistem ve bağışıklık sistemleri problemleri olduğunu işaret ediyor. Bir de beyaz köpük olabiliyormuş. Beyaz köpükler ne işaret ediyor efendim?
Şimdi beyaz köpükler özellikle lenf sistemini bizim işaret ediyor veya beyaz peynir gibi parçacıkları görürsek o da vücudumuzda mantarın olduğuna işaret ediyor. Ama tabii bu listeye göre şimdi sizin vücudunuzda en fazla artı yüklü, yani en kirli bölge hangisi ise ilk renk hep o olacaktır. Belki ikinci seferde de aynı renk olacaktır. Zamanla orası temizlendikçe diğer kalan kirli kısma geçecektir. Yani cihaz o konuda tamamen otomatik olarak çalışıyor. Bunu da şu,
Ağır baskın oluyorsa o mutlaka ön planda.
biliyorsunuz ki artı eksiği birbirini çeker mıknatıslanma özelliğinden dolayı. Yani vücudunuzda en fazla artı yüklü iyon hangi bölgede varsa ilk olarak orayı temizleyecektir. Siz de daha çok en çok kirli olan bölgenizi böylelikle öğrenebileceksiniz uygulama sonunda.
Peki siyah nokta parçacıklar diyabet ve spazmlarmış. Kırmızı nokta parçacıklar da kan pıhtılaşma sorunları, varis, kılcal damar sorunları, yüksek tansiyon olanlar içinmiş. Bu yani bu temizlemeyi yaptı ve sonra kişinin beslenmesine dikkat etmesi lazım. Yani bunu korumak herhalde mesele değil mi?
Tabii şimdi bu sağlıklı insanlar için geliştirilmiş bir cihaz. Herkes kullanabilir bunu. Sadece işte dediğimiz gibi hanımefendide olduğu gibi işte kalp pili veya organ nakli yaptırmış kişilere önermiyoruz. Genelde de yapan kişilerin çok aç olmamasına özen göstermesini istiyoruz. En azından bir tabak meyve yiyerek oturmaları onlar için daha sağlıklıdır. Bu genel olarak bütün vücudumuzu temizliyor. Yani sağlıklı insanların adım adım bir temizlenme süreci. Özellikle besin artıklarından kalan işte bizim yağlanma dediğimiz veya zararlı besinler, biliyorsunuz toplumumuz çok kızartma ürünler tüketiyor. Özellikle onlardan kurtulmak için geliştirilmiş yeni yöntemlerden bir tanesi. Tabii ki tek başına yeterli değildir ama en azından herkesin evde rahatlıkla uygulayabileceği ve vücuttaki bu besin artıklarından kolaylıkla kurtulabileceği bir yöntem. Siz de bunu düzenli kullandığınızda sizin için de çok...
Düzenlilikten kasıt nedir? Yani bunun düzenli olması ne kadar bir periyot gerektiriyor?
Ne kadarlık bir periyot? Normalde sağlıklı bir insan için biz bunu 3 günde bir öneriyoruz. Daha doğrusu üreticiler böyle bir uygulama için karar vermişler. Ama genelde en az bir gün ara vermek yeterli oluyor.
Aslında
Yani 15 defa yaptığınızı düşünürseniz gün aşırı yapmanız durumunda bir aylık bir kür demek bu.
anladım. Aslında sevgili izleyenler, şöyle düşünüyorum da vücudumuz öyle bir bağışıklık sistemine, öyle bir kendini koruma sistemine sahip ki biz onu bozup <laughs> bir süre sonra bunu dışarıdan destekle atmak zorunda kalıyoruz. Sanıyorum bize emanet bu bedene çok ama çok iyi bakmalıyız. O kendine has bağışıklık sistemini ve koruyucu sistemini kaybetmemesi için.
I got on the phone and called the girl, said meet me down at Curly Pearls for a nay na na na. Nay na na na. And my high heel shoes and fancy pads, I ran down the stairs, held me a cab going nay na na na.
Evet, Mutluluk Yolculuğu'nun kıymetli izleyenleri, mutluluk ve sağlık serüvenimiz sürüyor. Şu anda yine otelin lobisinde iki tane Maranki'nin programına katılmış kişi var ve ben sizleri biraz tanımak istiyorum.
Mehmet Ali Demirel, Almanya'da yaşıyorum.
Almanya'dan mı geldiniz buraya?
Almanya'dan geldim.
Sadece bu program için mi geldiniz?
Sadece bu program için geldim, evet.
Bir rahatsızlığınız vardı da mı yoksa siz de koruma amaçlı?
Şöyle söyleyeyim. Biz Almanya'da Ahmet Maranki Bey'in kitaplarının pazarlamasını, dağıtımını yapıyoruz. Hayat Yayınları'nın kitaplarını satarken